Lan fasulyeleri çeksene. Oran doğru şu fasulyeleri çek. Bunlar bunları. Bak şunları çek. Giresun fasulyeleri.
Hı hı. Evet. Değişik bir fasulye.
Ne?
Değişik bir fasulye diyorum.
Bu şey Giresun verdi. Çukurun karı verdi ya. Çek böyle öyle şöyle. Pırasaları şöyle.
Domatesler. Sabah zaten götürdük domatesleri yani.
Ne olsun canım abi. Ana zaten baba bağırıyordu. O çocukla gel yesin, çocukla gel yesin.
Elmalar da bu sene yok. Bu sene böyle çok az ağaçlarında. Üçer beşer tane böyle. Dağ başlarını sis bastı. Evet, hava gerçekten bozdu. Tabii biraz puslu bir gün. Fasulyelerden ev görünmüyor. <laughs> Evet. Bu kiraz ağacı. Tabii artık kiraz yok. Hemen erik ve elma yan yana. Bu da şeftali. Kocaman ağaç olmuş ama hiçbir şey yok. Evet. Evimize gelen yol.
Altta yine bizim eski evimiz var. Eski evimiz tabi başkasının, şu anda bizim değil. E, kerestesini rahmetli dedem satmış. O vatandaş da buraya yeniden bir ev yapmış ama tabii ki oturan kimse yok. İçi yapılacak daha. Evet. Gene bu büyük bir ceviz ağacı. Yine bu evin yanındaki ceviz ağacı çok eski. Ee, bu da bizim cevizimiz. Alt tarafına doğru üç dört tane daha ceviz ağacı var sıradan. Şunlar, onlar da gene bize ait. Evet. Dağ başlarını felaket bir sis bastı. Evet. Ve hava çok serin. Çok serin. Gece hafif bir yağmur yağmış ama hafif. Burası çam ormanı, köyün başı. Bu Yaşar abimin evi.